Merhaba kardeşlerim. Ben We Are the Saints'ten Mike. Bugün sizinle paylaşmak üzere Rab'den gelen gerçekten muhteşem bir videomuz var. Rab, geçmişte defalarca yaptığımız gibi bu Mesih'teki kız kardeşimizin buraya gelip kendi tanıklığını bizimle paylaşmasını kalbime öyle bir şekilde yerleştirdi ki ve bu yüzden gerçekten de çok güçlü bir şekilde mecbur hissettim kendimi. Bu konuyu daha da ileriye taşımak istedim. Mesih'teki bu kız kardeşimiz birkaç hafta önce Discord'umuza katılarak kısaca bir tanıklıkta bulundu. Şayet onu görmek ya da onunla bir sohbet başlatmak isterseniz kendisi Discord platformunda bulunuyor olacak. Video bitmeden size onun kullanıcı adını verdiğimden emin olacağım ve şayet anlattıkları ruhunuzda bir karşılık bulursa onunla tanıklığı hakkında sorular sormak üzere konuşabilirsiniz. Ben Discord'da yaptığımız kısa tanışmadan bile oldukça etkilenmiştim. Discord'daki tanışmamızdan çok etkilendim. Bu yüzden onunla konuşmak istedim ve kendisine ulaştım. Bu, benim derinden hissettiğim ve Rabbin uzun bir süredir benimle konuştuğu, gerçekten büyük bir öneme sahip olan bir mesaj. İçinde yaşamakta olduğumuz dünya için gerçekten çok önemli. Şöyle, dışarıda bundan gerçekten etkilenecek bazı kişiler veya insanlar var. Bundan gerçekten etkilenecek, ruhlarına dokunacak insanlar olacak. Ve bilmenizi isterim ki eğer bunu hissediyorsanız, eğer bu ruhunuza gerçekten dokunuyorsa, lütfen ne olursa olsun bu konuda harekete geçin. Benimle, Discord'la veya ekiple iletişime geçmeniz gerektiğini söylemiyorum ama sadece Rabbin sizinle konuştuğu konuda harekete geçin. Çünkü şu an içinde bulunduğumuz dönemi doğru bir şekilde kavramamız ve idrak etmemiz son derece mühimdir. İçinde bulunduğumuz dünyada zaman çok çok geç bir evreye gelmiş durumda ve e, bildiğiniz gibi mevcut durumun gidişatına bakıldığında gerçeğin mutlaka dile getirilmesi, açıklanması ve aynı zamanda farklı bir açıdan da bakılması gerekiyor. Sadece toplumun bize dayattıklarını değil, Rabbin bize fısıldadıklarını ve bunların üzerimizde nasıl bir etki yarattığını anlamak çok önemli. Sıradan insanların günlük hayatlarını ve Rabbin ne kadar lütufkar, ne kadar onurlu, ne kadar centilmen, ne kadar sevgi dolu ve şefkatli olduğunu, peşine düştüğünü, Herhangi bir arayışı ya da herhangi bir özlemi olan herkes, kalplerindeki o boşluğu doldurmaya yönelik herhangi bir arayışı ya da o boşluğa karşı içten bir özlemi olanların, İsa her zaman doksan dokuzu bırakıp birin peşinden gider, bu yüzden bu mükemmel bir fırsat. Şimdi sizi değerli konuğumla tanıştırmak istiyorum. Adı Liz. Onu şimdi buraya alacağım ve sadece bir sohbet edeceğiz. Liz'in tanıklığından bahsedeceğiz ve sonrasını kutsal ruhun bizi götüreceği yere bırakacağız. Daha fazla gecikmeden Liz'i buraya sahneye alıyorum. Liz, duyuyor musun?
Selam. Evet, duyabiliyorum Michael.
Ah, harika, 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 harika. Yani az önce de konuştuğumuz gibi, e, geldiğin için teşekkür ederim. Biliyorum bunu yapmak gerçekten zor. Bu kolay bir şey değil. Yani ben bunu epeydir yapmaktayım ve hala benim için çıkıp da kayda alınmak hiç de kolay değil. Zor ama biliyorsun, biz kutsal ruhun serbestçe akmasına izin vereceğiz ve senin gerçekten çok önemli bir mesajın var. Şöyle ki Liz, biliyorum ki sen Discord'da aktif olarak bulunuyorsun.
Evet.
Ve herkesin duymasını istediğim şey şu ki, Discord'da olacaksın, bu nedenle eğer birileri sana soru sormak veya seninle bağlantı kurmak isterse bunu uygulama aracılığıyla yapabilirler.
Hı hı.
Evet, bu videonun alt kısmındaki açıklama bölümüne bunun bağlantısını da ekleyeceğiz. Ve senin pro, umarım sen de kanallardan birine girersin. E, oradaki bir kanala girip videoda sen olduğunu, bunun sen olduğunu belirten kısa bir açıklama yaparsın. Sorusu olanlar çekinmeden sorsunlar diye.
Elbette.
Yani sadece herkese söyleyelim.
Evet.
Peki Liz, e, başlayalım. Nerelisin? Yani nerede, nerede büyüdün?
Atlanta, Georgia'da dünyaya geldim ama yaşamımın büyük bir bölümünü Houston, Texas'ta geçirdim. Babamın babamın ailesi Houston, Texas'tan. Annemin ailesi ise Atlanta, Georgia'dan. E.
Georgia.
Çoğunlukla burada büyüdüm. on beş yaşımdan beri Texas'tayız.
Texas'ta peki. Peki biraz çocukluğundan bahsedelim. Bize biraz büyüdüğün zamanki çocukluğundan bahseder misin?
Pekala. Çocukluk dönemime gelecek olursak, hayatının tam anlamıyla bir film ya da kitap olabileceğini hissediyorum. Tanrı'nın bana gerçekten bunu söylediğini hissediyorum. Bir anlamı var mı bilmiyorum ama yani bu kısımdan bahsetmek istiyorum çünkü bence çok önemli. Birçok kişinin kendini bağdaştırabileceğini düşünüyorum. Tanrı en çok kırılmış olan insanlar üzerinde çalışmak istiyor ve ben de kesinlikle o kişilerden biriyim ki bu, nihayetinde onun yüceliğini göstermek içindir, değil mi? Onun kudretini. Ve e, gerçekten düşünüyorum, şunu belirtmek isterim ki bence sık sık dua ettiğimizde Tanrı'nın bana gösterdiği hakikatlerden biri de e, toplumumuzun sorunlarına çözümün biz olduğumuzdur.
Onun bizim ve kutsal ruhu aracılığıyla çalışmasını istiyoruz. Şu an benimle de bunu yapıyor. Ama çocukluğuma gelince, e, babam ne yazık ki çok şiddet eğilimliydi. Yani anneme ve hepimize zihinsel, fiziksel, duygusal olarak şiddet uygulardı. Toplamda beş kardeştik ve ben ortanca çocuğum. Ve e, bilmiyorum, her zaman ailemden çok farklı olduğumu hissettim. İçimde her zaman bir ateş olduğunu hissettim. Sanırım biraz daha cüretkardım diyebiliriz. Ve çocukluğumdan beri neyin doğru neyin yanlış olduğunu gayet iyi biliyordum. Bunu içten içe hissediyordum. Bu yüzden eğer, evet, eğer istersen bu meseleye şöyle bir değinecek olursam, yani kısaca. Annem çok şey yaşadı.
Yani evde olduğunuz zamanlarda annem ve babam birlikte mi yaşıyordu?
Evet, birlikteydiler.
Anladım. Peki. Aynı okul sistemine mi gittiniz? Yani çocukluğunuzdan itibaren bölgedeki aynı eğitim kurumlarında mı okudunuz?
Hayatımızın her iki yılında bir o kadar çok taşındık ki. Sürekli yer değiştiriyorduk ve çocukluğumdan beri yaşadığım travma sonrası stres bozukluğu yüzünden bence epey fazla. Aslında bence Tanrı'nın işleyişi inanılmaz çünkü sanki çocukluğumdan sadece belli belirsiz anlar hatırlıyorum ama sanırım Tanrı beynimizi hayatımızın en travmatik kısımlarını unutacak şekilde yarattığı için böyle.
Doğru, doğru.
Bizi korumak için böylece sürekli baştan yaşamayız.
Çocukluğunda hiç şöyle hissettiğin bir an oldu mu? Biliyor musun, geriye dönüp baktığında Tanrı'nın bu duruma senin için bir şekilde müdahale ettiğini?
Şey, travma sonrası stres bozukluğu ve bunun gibi bütün o şeyler mi? Açıkçası, tamamen dürüst olmak gerekirse, daha genç yaşlardayken ben aslında bir tanrı olup olmadığını bilmiyordum. Şayet varsa babamın eve dönmemesi için dua etmiştim. Çünkü onun kötü olduğunu ve sürekli kaosa neden olduğunu biliyordum. Tanrı'yı pek anlamıyordum, kiliseye de gitmedim, kilisede büyümedim. Hayır.
Tamam, yani hiç Hristiyan bir geçmişin yoktu.
Evet.
Tamam, tamam. Peki, o zamanlar. Tamam, şimdi de ergenlik çağlarınıza geçelim. O dönemler nasıldı, nasıl bir süreçti?
Pekala, nihayet, sonra, yani on yedi yaşımıza hızlıca ilerleyelim. Yani ergenlik çağımda bunu yeni yeni fark etmeye başladığımı söyleyebilirim ki, e, arkadaş grubumda arkadaşlarım hoşlandıkları kişilerden söz ettiklerinde o zamanlarda benim de aynı cinsten insanlara ilgi duyduğumu fark etmiştim. Ama bu konuda kimseye bir şey söylemedim çünkü kimsenin şey düşünmesini istemedim. Çünkü kimse bahsetmiyordu. Bu yüzden anormal sandım ve kendi kendime benim için ne düşünecekler dedim. Sonra da yaşımı belirtmek isterim. Şu an otuz sekiz yaşındayım, seksen yediliyim. O zamanlar L G B T Q yoktu. Şey, onur yürüyüşü falan yoktu. Ya da bunlara benzer hiçbir şey yoktu. Biliyor musun? Her neyse, on yedi yaşımdan itibaren annem, Yani çocukken babamın anneme şiddet uyguladığı zamanlarda hep telefona ulaşmak istediğimi çok iyi hatırlıyorum. Hedefim telefona ulaşıp polis çağırabilmekti. Ve bu eylemi tüm on yedi yıllık ömrüm boyunca muhtemelen iyi bir üç dört defa gerçekleştirmişimdir. Çoğunlukla çocukken, kulağa kötü gelse de gerçek bu. Um, bu. Bazılarının bunu yaşadığına inanıyorum. Bu yüzden önemli. Bunu söylemem gerektiğini hissediyordum. Ama telefona uzandığımda annem her zaman yüzüme sanki sakın ha yapma der gibi bakışlar atardı. Anlatabiliyor muyum? Yani yapamazdım ve bu beni gerçekten çok ezdi, yaraladı. Ama sonra nihayet Hristiyan bir insanla tanıştım. Adı Dora Mendoza'ydı. Ve ım, nur içinde yatsın. Ne yazık ki kendisi vefat etti. Ama annemin hayatına girdi. Bilirsin, annemle aralarında bir ilişki gelişti. Sonra annemin içinde bulunduğu durumu fark etti ve ona yardım teklif etti. Bak, dedi, benim bir evim var. O zamanlar annemin oturma izni vardı ama vatandaşlığı yoktu. Beş çocuğu vardı, işi yoktu. İngilizcesi de pek iyi değildi ve bu yüzden bu durumda sıkışıp kaldığını hissediyordu, anlıyor musun? Korku içindeydi ki bu da şeytanın çoğumuzu içinde tutmaya çalıştığı bir esaret.
Evet.
Evet, işte o zaman Dora hayatımıza girdi ve anneme bak bir odam var. Çok bir şey değil ama bu durumdan kurtulmak istersen hayatını yeniden kurmana yardım edebilirim. Sonra en küçük üç çocuğunu getirsen yeterli, dedi. Ben de ortanca çocuk olduğum için onunla gittim, değil mi? Maalesef iki ağabeyim babamın yanında kalmak zorunda kaldılar ve bu durum annem için de oldukça güçtü.
He.
Ve evet, bu harika bir şeydi. Ama ilk defa böyle bir şeyle tanışıyordum. Yani o da kiliseye gitmeye başladı. Benim için ilk kilise deneyimiydi.
Anladım.
İşte o dönemde İsa Mesih hakkında bilgi edindim ve içimde kutsal ruhu hissettim. Anlamamıştım.
Kiliseyken mi hissettin?
Evet, kilisedeyken onu hissettim. Yani o anda onun varlığını hissettim.
Hı hı.
Barış, sevgi ve kabullenme gibi şeyleri arıyordum. Bunlardan daha fazlasını istiyordum. Çünkü ben hayatımda kaostan başka bir şey bilmemiştim, anladın mı?
Evet, evet.
So,
Sen, yani onunla birlikte kiliseye gittin ve ilk kez bir kilise vaazıyla tanıştırılmış oldun, öyle mi? Papazın vaazlarını mı dinliyordun? Tamam.
Bazıları evet, bazılarda kutsal ruhun varlığını hissettim ve yani ilahiler gibi. Ve ilk defa öyle insanların, yani bir gençlik grubunun arasındaydım. E, bilirsin şey gibi, Mesih gibiydiler aslında. İlk defa gençlik lideri, herkes o kadar iyiydi ki. Dürüstçe söylemek gerekirse adeta geceyle gündüz gibiydi. Sanki bir hapishaneden kurtulmuştum.
Vay vay.
Öyle hissettirdi. Evet.
Vay, tamam.
Çünkü babam bizi bir fanusun içinde tutuyordu. O yüzden çok aşırı korumacıydı.
Anlıyorum, anlıyorum, tamam. Demek Mesih'le tanıştın. Peki bu durum seni İsa'nın yolunu izlemeye mi yönlendirdi, yoksa başka bir şeye mi?
Şey, daha sonraki zamanlarda şunu fark ettim çünkü. Yani aslında o denli zehirli bir çevrede büyüdüğümden dolayı benim merkezi sinir sistemim olması gerekenden farklı çalışıyordu ve bunun sonucunda merkezi sinir sistemimizde savaş ya da kaç tepkisi var, değil mi? Yani ya savaşmaya hazırsın ki ben buna alışıktım ve vücudumuz bizi hayatta tutmak için var. Ve eğer beyniniz başlangıçta bu şekilde programlanmışsa, yani bir odaya girebilmek ve orada bulunabilmek bana zaman almıştı. Bir erkekle birlikte olabilmek bile zamanımı aldı ve o an kafamda birçok tehlike çanı çalmaya başlamıştı.
Peki.
Tanrı beni birçok şeyden iyileştirdi. Soru neydi?
Hayır, sadece şunu düşünüyordum. Sonra ne oldu? Kiliseye gitmeye başladıktan hemen sonra Mesih'i takip etmeye koyuldun mu? Yoksa daha sonra neler gelişti?
Kilise kampına gittim, vaftiz oldum ve vaftiz olduktan sonra şey, Kutsal Ruhun gücünü duydum, hissettim, vaftiz oldum ve bütün bunlardan sonra kendi hemcinsime karşı hissettiğim duygular yüzünden derin bir vicdan azabı çekmeye başladım. Ve ben bunu gerçekten idrak edemiyordum çünkü tüm o içinde bulunduğum durumu kavrayamıyordum.
Üzgünüm, sözünü kesmek istemem ama bu vicdan azabını ruhta mı hissettin yoksa kilisedeki insanlar mı hissettirdi?
Dürüst olmak gerekirse ilk başta kilisedeki insanlardı. Dürüstçe söylemek gerekirse ilk başta kilisedeki insanlardı. Başta insanlar bana eşcinsel olmak dediler. Kilise dışındaki arkadaşlarım bile Liz, kitapta yazana göre Tanrı bunu onaylamaz dediler. Bu tür insanlar cehenneme gider diyorlardı. Bu da bir nevi. Kutsal Ruhun varlığını hissettiğim için onun gerçek olduğunu biliyordum. İsa hakkında her şeyi kavrayamıyordum. Onun kişiliğini, hiçbir şeyini anlayamıyordum. Ama bilinmeyen bir nedenle onun varlığını derinden hissettiğimi biliyordum ve bunu kimseye izah edemiyordum. Pekala, dedim. Bu bana pek mantıklı gelmiyordu. Ancak bu durum beni İsa'nın peşinden gitmeye devam ettirdi. Çünkü kendi kendime sordum. Nasıl? İsa'ya sorular sordum. Onunla bu konuda sık sık konuştuk ve ona varlığını hissettiğimi biliyorum dedim. Ama kafam çok karışıktı çünkü böyle olmayı ben seçmedim. Eşcinsel olmayı ben seçmedim. Bu açıp kapatabildiğim bir anahtar gibi değil ve kendi isteğimle seçtiğim bir şey de değil. Hani bir gün öylesine böyle olmak istiyorum demedim, bilirsiniz. Yani durum şöyleydi. Anlayışımın dışındaydı ve bu beni onun peşine düşürdü. İsa'nın peşinden. Evet.
Anladım, anladım. Peki, o zaman. Şimdi hızlıca ileri saralım. Birkaç yıl öncesine hayatında neler oluyordu? Rab hayatında neler yapıyordu?
Birkaç sene önce. Şimdiki konumuma tam olarak nasıl ulaştığıma değinecek olursak, yaklaşık bir yıl kadar önce, daha doğrusu on bir ay önce eski kız arkadaşımla tam on bir yıl süren aynı cinsiyetten bir ilişkim vardı ve o ilişki sona erdi.
Anladım.
İşte o günden bu yana İsa'yı gerçek kimliğiyle tanıma fırsatı buldum diyebilirim.
Pekala, yani o ilişkin içindeyken İsa'yı zaten tanıyordun, öyle değil mi? O zaman orada bir.
Sanıyordum.
Ha, tamam, anladım.
Evet. Öyle sanıyordum çünkü şuna inanıyordum. Her şeyden önce vaazlar dinliyordum ve kiliseye gidiyordum ama aslında kutsal kitabı çalışmıyordum ve sadece bağlama bakıyordum ya da ayetleri azar azar öğreniyordum ve sadece pastörün anlattıklarına bakıyordum ki bu da pek bir şey değildi. Ve evet, bu Covid döneminde yaşandı ve ben de aşırı lütuf yanlış teorisine inanıyordum. Yani bir kez kurtulan daima kurtulur düşüncesine. İşte bu yüzden de hemcins ilişkime o kadar uzun süre devam ettim.
Doğru, orada küçük bir tuzak var. Bunu anlıyorum, farklı bir bakış açısıyla da anlıyorum elbette. Orada küçük bir tuzak var çünkü şöyle hissediyorsun. Ne yaparsam yapayım pek bir önemi yok çünkü Rab zaten beni affedecek çünkü ona inanıyorum. Şimdi olay şu ki, bunda bir doğruluk payı var ama aynı zamanda bilirsin, Rab kutsal yazılarda bu konuda dikkatli olman gerektiğini söyler çünkü sonuçları vardır.
Evet, kesinlikle.
Peki o zaman vicdan azabı mı çektin, ilişkini bu mu sonlandırdı?
Evet ve şey, yani ikimiz de ayrıldığımızda bu karşılıklı bir karardı. Tanrı'nın her birimizle ayrı ayrı çalışmaya devam etmek istediğini kalbimizde hissettik. Birbirimizin hayatında kalabilirdik ama önceki gibi bir ilişkide değil, anlıyor musun?
Anladım, evet.
Yine de yıllar boyunca eski sevgilimle birlikteyken bile sanki hep şöyle düşündüm ki, hmm, sanırım bunun sebebi mesela hmm, çok travma sonrası stres bozukluğu yaşıyordum ve çok şifalanmam gerekiyordu. Tanrı beni önüne oturtup sessizleştirene dek şifalanmadım. Bunu da bir yıl on bir ay önce ayrıldığımızda yapmaya başlamıştı. Başka seçeneğim yoktu, bunu yapmak zorundaydım.
Neyse.
Ve bu yüzden psikolojide arıyordum. Psikolojiyi bu yüzden çok seviyorum. Ihım, babam da dahil olmak üzere hayatımdaki herkesi affetmeme yardım etti ve ayrıca kendimi de. Ama ıhım, psikoloji aslında. Ne diyeceğimi unuttum, lafın gelişimini kaybettim. Mesele şu, şifayı konuşuyorduk değil mi?
Evet, evet. Kendi baban için ve kendin için bir şifa deneyimlediğini söyledin. Rabbin vicdan azabını da hissettiğine çok eminim. Ama psikoloji sana yardım ettiğini söylemiştin.
Tamam, yani Tanrı aslında beni ruhsal olarak uyandırıyordu. Sanki o an gelmeden yıllar öncesinden beni buna hazırlıyormuş gibi hissediyordum. Ve o bizi öyle bir duruma yerleştirdi ki, Sonunda anladık ki birbirimizin gereksinimlerini hiçbir şekilde karşılamamız mümkün değildi ve hiçbir insanın bizim ihtiyaçlarımızı karşılayamayacağını. Zira burası yalnızca İsa Mesih'in doldurabileceği bir boşluktur. Yani, evet ve böylece küçük.
Bu, ruhunda derinlerde.
Evet, işte bu farkındalığa yavaş yavaş ulaştım ve o zamanlar eski sevgilimle yakınlaşmaktan bile vicdan azabı çekiyordum. Kutsal ruhu incitmenin aslında mümkün olduğunu dahi bilmiyordum ve tam da bu yüzden vicdan azabı hissediyordum. Yani sürekli gidip geliyordum. Sanki bu masanın kadehini içip sonra da diğer masanın kadehinden içiyordum. Bunu her yaptığımda o karanlık tarafa geri döndükçe kutsal ruhu daha az hissettiğimi fark ettim, değil mi? Ve böylece. Neyse ki eski sevgilim çok, çünkü o da Hristiyan, Hristiyan olarak yetiştirilmiş.
Anladım.
Ama neyse ki çok anlayışlıydı. Ona bak bunu yapmak istemiyorum dedim. Tanrı'ya daha çok yaklaştığımı hissettiğim için yakınlaşmak ve bunu mahvetmek istemiyordum. O da bunu gerçekten çok anlayışla ve saygıyla karşıladı. Evet.
Çok güzel, gerçekten güzel. Yani sen şeyi hissettin, ıh, gerektiğini. Pekala, neydi hissettiğin vicdan azabı? Neyden vicdan azabı çekiyordun? Yani Tanrı'ya yakınlaşmak için ne yapman gerekiyordu? Neydi o? Son şey neydi? Biliyorum, o ilişkiden çıkman gerektiğini söyledin. Ancak üzerinde düşündüğünüz ya da sizi vicdanen rahatsız eden o ilişkiye özgü belirli bir nokta veya durum mevcut muydu?
Dürüst olmak gerekirse sadece eşcinsel bir ilişki içinde olmaktı. Yanlış olduğunu biliyordum ancak o kadar uzun zaman aldı çünkü kendimi öyle hissediyordum. Bir yandan kendimi kötü hissediyordum. Uzun zamandır birlikte olduğum biriydi o. Şöyle düşündüm. Nasıl olur da onu geride bırakmak istemiyordum. Birinin kalbini kırıyormuşum gibiydi. Kötü hissettim.
Bu, evet, bu çok gerçek bir duygu.
Fakat sonradan nihayetinde Tanrı'nın bana bazı şeyleri yeniden gösterdiğini hissettim ve anladım. Sanırım sana geçen sefer de söylemiştim. Eşcinsel bir ilişki içindeyken bile hep bu aciliyeti hissettim. Yani İsa Mesih'in geri dönüş zamanının geldiğini, bunu güçlü bir şekilde hissediyorum. Ama bu his gittikçe daha da kuvvetlendi. O zamanlarda Tanrı'nın bana bunun yalnızca benimle ilgili olmadığını hissettirdiğini de düşündüm. Başka bir kişi daha vardı. Biliyorsunuz, eğer o kişiyle kalmayı seçmiş olsaydım, temelde bir başkasını da kendimle birlikte cehenneme götürmüş olacaktım. Ve ben de,
Onu günaha sürüklüyordun.
evet, yani onların da o harfine gitmesine engel oluyordum.
Bu gerçekten ilginç bir nokta. Çok doğru bir nokta.
Hı hı.
Bu, evet, bir ilişki içinde kalmayı tercih ediyorsan, bu bir anlamda bencillik eylemi olarak nitelendirilebilir. Çünkü bu durum hem seni hem de diğer kişiyi benzer bir yola yönlendiriyor. Evet, yani Bilginde olsun ki Tanrı işlerini hep esrarengiz yollarla yapar, öyle değil mi? Şayet o vakitte bunu yapmamış olsaydın dahi o, bir başka fırsatta yine senin yanına geri gelebilirdi. Ancak Rab ile ettiğim sohbetlerden şunu çok iyi biliyorum ki, bir noktaya geliyor ve o sana yeterince vicdan azabı çektiriyor. Eğer çağrısına yanıt vermezsen artık seni kendi kaderine terk ediyor. Ta ki en sona kadar. Ve sonra en nihayetinde o şöyle diyor: bu senin son şansın. Bu en sonun sonu çünkü bundan sonra hiçbir şey yok. Bu yüzden şimdi sana geliyorum ve bu yüzden şey, biliyorsun, seni tebrik, tebrik ediyorum. Evet, seni cesaretinden dolayı gerçekten çok takdir ediyorum. Çünkü birinin kalbini kırmak gerçekten de hiç kolay değildir. Sanırım bunu ifade etmenin en iyi yolu da budur. Biliyorsun, ilişkiyi bitirerek birinin kalbini kırabileceğini hissettiğinde, yani anlıyorum, bunu kavruyorum. Ancak bir özveri ve fedakarlık eylemiyle sen, sen, sen bunu yapacak kadar cesurdun ki bu da şey, birincisi gerçekten Tanrı ile olan ilişkine odaklan. Bu inanılmaz derecede önemliydi.
Kafe.
O zamanlar ne hissettiğini de biliyorsun çünkü o anlarda şunu düşünmek çok kolay. Şey, ı, ben burada rahatım. Ee, biliyorsun ben şeydeyim. Ee, sevgi dolu bir ilişki içindeyim. Değil mi? Burada kalacağım yeterli görüyorum. Ama Rab diyor ki, senin için çok daha fazlası var. Yeter ki beni dinle, değil mi?
Kesinlikle.
Ve evet, bunu gerçekten açıklamak zor. Ama bunu açıklamanız gerekiyor. Ama aynı zamanda şunu da yapmalısın. Ee, mesela benim durumum aslında oldukça farklıydı ama yine de bir bakıma benziyordu. Aileme karşı fedakarca davranabilmek, kendimi adayıp onlara hizmet edebilmek için dünyevi işlerden kendimi geri çekmem gerekiyordu. Her ne kadar o şeyleri düşünsem de